Merhaba değerli danışanlar. Remax Katılım'dan Hüseyin Solak ben. Bugün yine müthiş bir portföyle beraberiz. Sizin için mükemmel bir fırsat aracı. Yurt ruhsatlı bir mülkten bahsediyoruz. Ticari. Arkamda görmüş olduğunuz bina. Hazır kiracılı müthiş bir yatırım fırsatı. Kaçırmayın. Detaylar için mutlaka iletişime geçin ve şimdi drone çekimlerindeyiz. Hoşça kalın.
When I met you in the summer, took my heart beat a sound. We fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer.